Git git bitmiyor arkadaş. Havuçları bilerek toplamıyorum. Bazen kış mevsiminde yanıma yemek almayı unuttuğumda hayat kurtarıcı oluyor. Ya, onun için durması mantıklı. Hatta bir kere yaşamıştım yayında. Yani bayağı bir haritanın uç noktasına gitmiştim kış mevsiminde. Bir baktım yanımda yemek yok. Hemen havuç aramaya çıktım. Arıları şimdilik ellemiyorum. Bal kovanları yapacağız ileride. Bunları da kessek mi gelmişken acaba ya? Oy. Clockwork var. Neyse gerek yok ya, kalsın. Yani gear'ımız var zaten. Fazlasıyla. Evet. Çöl biyomuna geldik. Bu yuvarlanan çalılardan güzel şeyler çıkabiliyor bazen. Gem falan verebiliyor. Düşük ihtimal. Ama genelde sap saman için topluyorum ben bunları. Bunlardan gear da çıkabiliyor. Neyse kurtlarla dalaşmayalım ya. Ama ölmeyi hak ediyorlar değil mi? Saldır bari. Onu da hallet. Tamam. Normal modunu aldım. Kurtlar mı geliyor? Aynen 5-6 günde bir kurtlar geliyor. Ama bu sefer nedense erken geldi. Normalde 6 günde bir gelir. 6 ya da 7 günde.
Evet, bazen bu tariflerde çıkabiliyor. Mesela Cutstone çıktı. Kesik taş. Evet, yağmur da başladı. Sonbaharda çok sık yağmur yağmaz ama yağmurda ıslaklık veriyor. Islaklığınız çok fazla olursa akıl sağlığınız düşüyor. Bir de elinizdeki baltadır, silahtır, savaşırken kayıp düşebiliyor. Yani ıslaklık sıkıntı yaratıyor. Öyle söyleyeyim. Tamam, gerek kalmadı. Şimdi Abigail'i agresif moda alalım. Kurtlar gelmek üzere. Aha, yine <laughs> blueprint verdi. Aha, gramofon verdi. Enteresan. Oyunun başlarında çok az kurt geliyor. 2 ya da 3, bazen bir tane geldi oluyor. Ama ilerleyen zamanlarda bayağı bir fazla geliyor. Hatta bir tane de büyüğünden geliyor. Vark dediğimiz. Bu arada videonun bazı yerlerini hızlandırabilirim. Yani mesela şu an boş boş koşuyoruz. Buraları hızlandırabilirim. Onu da bilgisini vereyim. Yani video çok uzun olmasın diye. Maşallah ne geldi ya. Şansımıza da hep tarif veriyor. Amulet. Şunu verdi.
Buradaki itemların hemen hemen hepsinin ne işe yaradığını açıklayacağım yeri geldiğinde. Burada bir ağaç keselim. Açlığımız bayağı azaldı. Hatta midemiz kıçımıza yapıştı diyebilirim. Daha hızlı bozuluyor. Oyunda hayatta kalmaktan çok boss fight bayağı oyunda zevkli yani. Onları da yani bütün bossları tek tek halledeceğiz. Yani sadece bu karakterle kesmeyeceğiz tabi. Farklı farklı karakterlerle. Yani herkesin yeteneğini kullanacağız yani bosslarda falan. Evet. Taşlarımızı çalıyor hain. Tamam. Burayı da açtık. Neyse bunlara bulaşmayayım. Bu arada şu stage yazan bu da geçen sene geldi. Yok, evvelki sene geldi galiba. Bunda da maske falan veriyor. İşte performans sunuyorsun. Bazı karakterler bir hikayeler anlatıyor falan. Bir bakıma sahne performansı gösteriyorsunuz. Eğlenceli yani, arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz. Yani pek de bir şey yok. Yani bana göre gereksiz. İşte ağlayan surat, gülen surat falan veriyor. Maske veriyor. Solucan deliklerine şimdi girmiyorum ama yani neyin nereye çıktığını bilsek iyi olurdu. Önce bir haritayı tamamıyla açalım.
Okyanusun da bayağı bir olayı var. Yani orada da bosslar var. Yerin altındaki bossları zaten söylememe gerek yok. Bir sürü boss var orada. Hepsini umarım zamanı gelince keseceğiz. Talbert bırak peşimi ya. Evet, ay taşı bulduk. Bunlar şimdilik işime yaramaz ama sadece göstermek için kırdım. Altın işimize yarayacak. Şuradan biraz altın kazalım. Şuradakini kazmama izin verir mi acaba? Hop. Tamam, bırak bırak. Ya öldürür de canının azalmasını istemiyorum. Yani uğraşmak istemiyorum. Yemeğimiz falan var zaten. Yap bir tane daha. Şu altın çıkanlar belli zaten. Şöyle gidelim. Buz kazmamıza şimdilik gerek yok. Kışın bolca kazacağız zaten buzları. Mesela yanınızda şey yoksa, odun yoksa etraftaki bir şeyleri yakabilirsiniz şöyle. Aydınlanmak için. Ben çok sık yapıyorum bunu.
Şimdi 21. günde kış başlayacak. Kış başlayana kadar hazırlık yapmamız gerekiyor. Yani kışlık elbiseler gerekiyor. Onları yapacağız. Haritayı açtıktan sonra yapacağımız ilk iş o olacak tabi. Şu gereksizleri bir koyalım. Bunu da domuz krala veriyoruz. Bize karşılığında altın veriyor. Bu panflüt etrafınızdaki yaratıkları uyutmaya yarıyor. Yani değerli bir item panflüt. Şu elimdeki kazmayı kaybedene kadar şu taşları kazıyım. Şu diğer taşları kazmıyorum çünkü bunlardan nitre düşüyor. Nitreyi şu an kullanmayacağız. Yani onun için kazmıyorum onları. Böyle toplaya toplaya gidiyoruz. Bu arada oyunun Türkçe şeyi de var, yaması da var. Yani modlarda. Onu da aktive edebilirsiniz anlamıyorsanız. Bu arada bu Winterfest etkinliğinin şeyi. Bunu geyik boynuzuyla açarsanız Klaus denen boss geliyor. Biraz zorlu bir boss. Yani ona şimdilik bulaşmaya gerek yok. Evet, etkinliğin başka bir şeyi cüce. Bu cüceyi takip ederseniz evine götürüyor. O evleri de patlatırsanız chair denen bir tane şey veriyor. Malzeme veriyor. Ona da yemek yapıyorsunuz. Onları hepsini yapacağız zaten.
Kusura bakma, almak zorundayım. Aha, öldürdü. <laughs> Çok iyi. Pasif moddayken siz saldırdığınızda saldırıyor Abigail. Ya da size birisi hasar verirse o zaman saldırıyor. Yani orada şeyi tehdit olarak algıladı. Köstebeği. Evet, Critter mağarası bulduk. Bu da yanınızda arkadaş istiyorsanız pet olarak dolaştırabilirsiniz yanınızda. Bunların pek bir vasfı yok. Arada bir doyuracaksınız bunları. Sadece yanınızda geziyorlar. Yalnız şu Mothling denen birazcık Abigail gibi ışık veriyor etrafına. Hani diğerlerine göre bu birazcık daha yararlı. Diğerlerinin pek bir bildiğim kadarıyla bir özelliği yok. Yani yanınızda dolaşıyor sadece. Sizle birlikte saldırmıyor yani. Karnı acıkınca sürekli ses çıkarıyorlar. Ya bilmiyorum. Yalnızlıktan sıkılırsanız yanınıza alabilirsiniz. Nereye geldik? Yarısından fazlasını açtık sayılır. Daha şu karanlık yerde var. Malzemelerimizi keşke bıraksaydık buraya bir yere. Tamam Abigail, saldırmana gerek yok. Gerçi akıl sağlığı sıkıntımız yok da. İşte topluyorum önüme geleni.
Bu örümcek yuvaları da seviye atlıyor. Üçüncü seviyede kırarsanız bir tane yuva veriyor size. İstediğiniz yere yapabiliyorsunuz bu örümcek yuvasını. O da aklınızda bulunsun. Şu an birinci seviyede. İkinci seviyede sarı örümcek çıkıyor içinden. O da üstünüze zıplıyor. Üçüncü seviyede birazcık daha fazla örümcek çıkıyor içinden. Yani sarı örümcekler de tabii çıkıyor. Ordu gibi geziyorlar etrafta. Evet, bufaloların bir kısmını bulduk. Demek ki bir tane daha var. O da geniş saman biyomu olması lazım. Orayı bulacağız. Muhtemelen şurada bir yerde. Karanlık yerde. Bu mezarları da kazabiliriz. Bunlardan gem verebiliyor. İşte gear verebiliyor. Buzdolabını yapacağımız malzemeyi verebiliyor. Amulet verebiliyor. Az önce gösterdiğim. Şunlardan verebiliyor. Yani kazarsanız iyi olur. İlla güzel bir şey çıkar. Şuradaki domuz evlerinden biraz kıralım ya. Hem kereste alırız. Şöyle açalım burayı da. Karanlıkta kalmamaya dikkat edin. Ben yedekte tutmuyorum. Siz en azından iki tane meşale yapın. Çünkü saldırı altında olursanız meşaleyi yapamazsınız. Direkt ölürsünüz. Ben biraz yürek yediğim için. Bunları bir kıralım. Bunları kırınca hem taş veriyor hem kereste veriyor. Hem domuz kuyruğu veriyor. Domuzlar da bir şey demiyor zaten almamıza. Ama hızlı alın ki şunları yemesinler. Domuzlar kuyruklarını yiyor çünkü. İkinci seviye oldu. Sarı örümcek çıktı. Şu fazlalığı bir koy. Şunu Bir dakika, bir şey gösterecektim ama çürüdü. Bu canavar etlerinden 3-4 tane verirseniz şeye, domuza, şeye dönüşüyor. Kurt adama dönüşüyor. Yani kurt adamdan da daha fazla et ve kuyruk düşüyor. Ama dikkat edin, normal domuzdan fazla vuruyor. Yani öldürebilir sizi. Gelmişken şunu da kessek mi ya? Bununla da craft yapacağız. Burada göstermiyor büyük ihtimal. Aynen. Bu da lazım yani. Kürekle bunları kazıp base'e dikebiliriz ama şu an uğraşmak istemiyorum ya. Çünkü envanterimizde boş yer yok. Ah, hindi çıktı. Şunu da göstereyim. Bu hindiyi kovalamanıza gerek yok. Şöyle yere şey atıyorsunuz. Tabi birazcık yanaşacaksınız. Böyle atıyorsunuz. Gider gibi yapıyorsunuz. O da geliyor. O anda saldırıyorsunuz. Ve ölüyor. Bu kadar basit. Çoğu kişi bunu saatlerce kovalıyor. Yani sinir krizi geçirenleri gördüm ben ya. Hiç gerek yok. At yere bir tane yem. Böyle gidermiş gibi yap. O geliyor zaten.